Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel çanta süsümüzün ya da anahtarlık da yapabilirsiniz ya da araba süsü de yapabileceğiniz bu güzel çiçeğimizin, süsümüzün yapımını bugün anlatmak istiyorum. Bunun için arkadaşlar iki tane şöyle plastik gözlerim var, yapıştırıcım var gözleri yapıştırmak için ve bir tane büyük iğnem var, makasım, iki buçuk numarada tığım var ve koton ip kullanıyorum. Yapımı gayet kolay ve bir miktarda elyaf kullanacağım arkadaşlar. Şöyle elyafım da burada. Hemen yapımına geçmek istiyorum. Ben şöyle bir tanesini ördüm, hazırladım. Şimdi bundan iki tane örmemiz gerekiyor. Bakın. Ve hemen şöyle başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve bakın sihirli halka yapıyorum. Şöyle herkes kolaylıkla, rahatlıkla yapabilir arkadaşlar. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim ve şimdi halkamın içine, ortasına batarak ikili trabzan yapıyorum. Zincirim dahil iki oldu ve üç, dört. Bu şekilde halkamın içini toplam zincirim dahil on iki tane trabzan yapıp hemen döneceğim. Evet, on iki tane trabzanımı, trabzanımı halkamın içine yaptım arkadaşlar ve sihirli halkamı bu şekilde çekerek ipimin ucundan kapatıyorum. Ve şimdi üç tane zincir çekmiştim başlarken. Hemen üçüncü zincirimin içine şöyle batarak ilmek aldım ve kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane yine zincir çektim. Hemen aynı yuvaya tekrar battım ve ikili bir trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. Evet, hemen yanındaki trabzanımın şöyle neden çıkmadı arkadaşlar?
Tığımda mı bir? Evet. Bir trabzan yaptım. Yine aynı yuvaya trabzanın tepesine batarak ve ikinci trabzanımı da yaptım. Yani şimdi her trabzan tepesine iki tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bakın yine yanındaki trabzanın tepesine bir trabzan. Şöyle ipim ara sıra tellenebiliyor arkadaşlar. Ve yine aynı yuvaya bir trabzan daha yapıyorum. Her trabzan tepesine iki tane trabzan yaparak sıra sonuna kadar yine geliyorum arkadaşlar. Bakın yine aynı yuvaya. Yani e, sihirli halkamızın içinde on iki tane trabzan var. Her trabzan tepesine iki trabzan batarak burada da toplam yirmi dört tane trabzan olacak. Bu şekilde sıra sonuna geliyorum. Evet, ikinci sıramı da tamamladım. Toplam yirmi dört tane trabzanım oldu. Hemen zincirimin bakın yine tepesine batarak kaydırma işlemi yapıyorum. Ve şöyle bir zincir çekip ipimi arka tarafa alıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci rengime geçiyorum. Şimdi bakın bu bitiş noktam. Şu zincir arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altıncı trabzanımın tepesine batarak ve hemen diğer parçadan da sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı trabzan tepesine her ikisine birlikte batarak şöyle bir, iki, iki tane zincir çektim. Aynı, bakın şöyle tekrar göstereyim. Yine aynı yuvaya batarak bir, iki, ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç tane zincir çektim ve hemen tepesine şu şekilde batarak sık iğne yapıyorum. Ve yine aynı yuvaya batıyorum. Yine ikili trabzan yaptım.
Ve şimdi aynı yuvaya tekrar batıyorum ve üçünü birlikte ilmeklerimin çekiyorum. Şimdi burada şu ipimizi de aldık, arkaya alalım. Bakın şimdi bir tane trabzan tepesi atlıyorum. İkinci trabzan tepesine batarak ve arka taraftan da arka parçadan da aynı bir tane atlayıp ikinci trabzan tepesine batıyorum. Şöyle. Ve sık iğne yaptım. Bir, iki tane zincir çektim. Yine aynı yuvaya batıyorum. Trabzan yaptım. Bir, iki, üç zincir çektim. Ve bakın bu şekilde tepesine batarak şöyle pıtırcık oluşturuyorum arkadaşlar. Ve tekrar tığımın üzerine aldım. Aynı yuvaya yine üçüncü kez bakın batıyorum. Yine ikili bir trabzan yaptım. Yine tığımın üzerine ipimi aldım. Tekrar bir daha aynı yuvaya batıyorum ve ilmeklerimin üçünü birlikte topladım. Ve şimdi yine bakın burada bir trabzan tepesi atlayıp ikinciye batıyorum ve arka parçadan da bir tane atlayıp yine aynı şekilde ikisini birlikte alarak sık iğne yapıyorum. Bir, iki zincir ve yine aynı yuvaya iki parçaya birlikte batarak trabzan, üç zincir ve şu şekilde alarak zincirimi tepesine bağlamış oluyorum. Aynı yuvaya yine batıyorum. Bir trabzan, tekrar aynı yuvaya batıyorum ve üç ilmeği birlikte topluyorum. Yine bir tane atlayıp ikinci trabzana, arka taraftan da bir atlayıp ikinci trabzana, ikisini birlikte bağladım. Bu şekilde arkadaşlar şuraya kadar gelelim. Şöyle şu kısma kadar bu şekilde örerek geliyorum. Evet, böyle buraya kadar geldim arkadaşlar. Ve şimdi elyafım vardı. Hemen onu içine şöyle dolduruyorum. Evet, şöyle şu kadar yeter sanırım.
Evet, elyafımızı da doldurduk. Ve şimdi devam ediyorum. Artık burayı hem de kapatmış oluyoruz. bir, iki, üç. Yine şöyle sıra sonuna kadar geliyorum arkadaşlar. Şöyle şurayı da göstereyim. Bakın atladım. Karşısından da atladım tabii aynı şekilde. Şuraya geliyorum. Evet, şöyle sıra sonuna geldim. Şu bitişi de göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle şu çiçeklerden, şu pıtırcıklılardan arkadaşlar toplam on iki tane olacak. Ve buraya ilk başlangıç noktama batıyorum. Ve şöyle kaydırma yapıyorum. Ve burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. İstediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Dediğim gibi çantaya da anahtarlık, araba süsü, aksesuar olarak istediğiniz şekilde kullanabileceğiniz harika bir örgü modelimiz oldu. Ve şöyle biraz uzunlukta keserek, çok dibinden değil, hemen onu da içine alabilirsiniz arkadaşlar. Ve şimdi yapıştırıcımı alıyorum ve şöyle gözler için şöyle arkadaşlar, göz için e, boncuk ya da düğme de kullanabilirsiniz. Elinizde ne varsa ya da iplikle de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle gözlerimiz yapıştı. Kırmızı ya da pembeden de dudak kısmını yapabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar. Şöyle olacak şekilde. Evet.
Şu şekilde aldım ve karşıya geçiyorum. Ve tekrar battım. Dediğim gibi pembe ya da kırmızı istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Evet, bu şekildeydi. Şöyle birkaç yerinden de geçerek şöyle sağlamlaştırmak istiyorum arkadaşlar. Hemen aç. İçinde de zaten elyaf olduğu için herhangi bir problem olmaz çıkma gibi. Evet, şimdi hemen kesiyorum buradan dibinden. Şöyle onları tığ arkasıyla içine saklayabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bakın harika oldular gerçekten. Umarım beğenmişsinizdir. Bakın e, çiçeklerimiz güneş gibi. Nasıl ne derseniz artık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip paylaşarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şu ipi de içine saklıyoruz artık.